Y bueno, esperamos seguir eh, haciendo las cosas buenas eh, aún mejor y corregir las cosas que no son sido tan buenas.
Genel olarak oyuncularımızın bütün gösterdiği bu çalışma ritminden, özveriden dolayı çok mutlu olduğumu söyleyebilirim size. Çünkü bütün çalışmalarımız, bütün oyunculardan isteklerimiz hep bu yönde. Geride bıraktığımız haftalarda yoğun haftalar, yoğun çalışma dönemleri bıraktığımızı söyleyebilirim. Çünkü gerçekten oyuncular çok özveriyle çalışıyorlar ve bütün oyuncularımız kendini en iyi şekilde idmanlara vermeye çalışıyor ve kendinin en iyisini vermeye çalışıyorlar. Dolayısıyla bugünkü maça da aslında o açıdan bakabiliriz. Çünkü hazırlık döneminde oynadığımız bir maç ve bu maçtan çıkaracağımız dersler de tabii ki olacak. İyi yaptığımız işler vardı, daha iyi yapabileceğimiz şeyler vardı ve pozitif yönde, iyi yönde çıkarabileceğimiz çok da şey var aslında bu maça özeline baktığınızda. Ama oyuncuların ben genel olarak baktığınızda bu maç özelinde ve bütün idman temposu özelinde herkesin ver, bize gösterdiklerinden, bize vermeye çalıştıklarından çok mutluyum.
Baktığımızda yoğun bir tempo var. Hatta bunun en yakın örneğini bugünkü gündüz idmanıyla gördük.
Estamos, estamos viendo un ritmo muy alto.
Çok da alışkın olduğumuz bir durum değil.
Hoy por la mañana, por ejemplo, no estamos muy acostumbrados jugando por la tarde, pero entrenando por la mañana un poco un ritmo muy intenso, pero parece que los jugadores están muy contentos porque hay un ambiente muy bueno, porque están, porque siempre hay chistes y los jugadores se llevan muy bien.
Hazırlık maçı da olsa aynı gün bir saha antrenmanı yapılması. Hem bu hem de yoğun tempoya rağmen oyuncular çok keyifli görünüyor. Bir kolej havası var. Şakalaşmalar yapıyor, yapılıyor takım içerisinde. Bu konuda neler söyler?
Sí, bueno, estamos siempre poniendo un poco de, de, de humor para que los jugadores en esos tiempos, esos días que no son, no son fáciles para ellos, eh, días, días cargados de, de trabajo, eh, puedan sobrevivir de alguna manera eh, esos días. Eh, pero bueno, nosotros, como he dicho, eh, este equipo eh, pienso que tiene la necesidad de trabajar físicamente eh, mucho. Los jugadores lo aceptan muy bien. Es normal en, ahora en esta fase que, que estamos y, y, y cuando estamos en la pretemporada no me gusta cuando mi equipo está demasiado bien. Eso significa que no estamos trabajando suficientemente. Ahora estamos con piernas bastante cargadas, pesadas. Es buena señal. Estoy seguro que el día cuando tengamos que estar preparados estaremos.
Her zaman neşeyi, mutluluğu da idmanlarımıza katmaya çalışıyoruz. Oyuncularımız aslında bunu gerçekten çok da iyi yapıyorlar. Biz de bütün idmanlarda, daha önce de söylemiştim aslında fizik olarak çalışmamız gerektiğini, fizik olarak iyi çalışacağımızı. Oyuncularımız da bunu gayet bize bütün idmanlarda vermeye çalışıyorlar. Aslında şunu şöyle ifade edebilirim. Takımlarımız henüz ilk maçlarda, benim takımlarım özellikle henüz ilk maçlarda çok iyi bir görüntü verirlerse eğer, bu aslında belki biraz idmanlarda eksik kaldığımızı da gösterebilir. Şu an çok normal bir durum. Çünkü oyuncular yoğun bir idman temposundan geçiyorlar. Yoğun bir ritimden ve çok yüksek bir ritimden geçiyorlar. Dolayısıyla ayaklarının yorgun olması, vücutlarının biraz yorgun olması normal, beklenilebilir bir durum. Aslında belki de istediğimiz de bir durum. Dolayısıyla Bunun üzerine çok çalışacağız. Takımımız tabii ki çok daha iyi olacak. Bugünkü maç üzerinde de yine baktığınız gibi eğer hatalarımız varsa bunun üzerine neyi daha iyi yapabiliriz üzerine çalışacağız sürekli.
Ben bir soru soracağım. Ee, üç günlük bir ara var yarınki hazırlık maçından sonra. Kendisi elbette onun da dinlenmeye ihtiyacı var ama e, kulüp başkanı Ertuğrul Bey'le görüşmeyi düşünüyor mu?
Van a jugar un, un amistoso mañana. Después van a descansar tres días. Y usted va a hablar con el presidente sobre los fichajes, sobre, sobre los posibles fichajes y también los otros tres grandes de Estambul están contratando muchos jugadores, todo el mundo está, porque hay una competición muy dura.
Transferle alakalı bir görüşmesi olacak mı? Bir de üç büyük takımın transferleri son günlerde gerçekten e, inanılmaz derecede transfer piyasası kızıştı. E, yarış çok zor olacak. Neler söyleyecek kendisi bu konuda?
¿Qué piensa sobre eso de
Takip edebiliyor mu?
Bueno, yo con el presidente y con el vicepresidente Ibrahim hablo todos los días de los nuevos fichajes.
fichajes? De
Eh, no estamos mirando lo que, lo que está haciendo eh, la competencia, porque ellos tienen más posibilidades de nosotros eh, eh, económicas de hacer grandes fichajes. Nosotros estamos fichando gente que podemos fichar, que son gente de calidad y la gente que va a ayudar al equipo en, en la temporada que viene. Pero puedes estar seguros que vamos, vamos a ser muy competitivos de, de la primera hasta la última jornada.
Başka hem başkanımızla hem de as başkanımız İbrahim Bey'le zaten bütün gün, bütün günlerde sürekli görüşme halindeyiz. Kimleri aramıza katabiliriz, kimler bize dahil olabilir konuşmalarını sürekli yapıyoruz. Ama diğer takımların yaptığı transferlerle biz ilgilenmiyoruz tabii ki. O takımlar baktığınızda ekonomik olarak bizden daha fazla imkana sahip olan takımlar belki. Ama biz de kendi aramıza katabileceğimiz, bize faydası olabilecek, bize ileride de faydası dokunabilecek oyuncuları aramıza katmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla biz de bizim yaptığımız bütün çalışmalar bunun üzerine. Transfer konusunda zaten hem başkanımızla bahsettiğimiz gibi as başkanımız İbrahim Bey'le de bütün gün konuşma halindeyiz. Sürekli diyalog halindeyiz kendileriyle.
Hoca takımdan ayrılacak isimler doğrultusunda her mevki oyuncu baktığını söylemişti bir önceki maçtan önce sorduğumuzda da. Ayrılanlar oldu.
En, en el primer, en el primer partido habíamos preguntado, vamos a preguntar otra vez sobre sobre qué van a salir.
Yeni e, bu konuda yeni bir gelişme var mı? Yakın zamanda ayrılacak ya da gelecek oyuncular konusunda yeni gelişmeler var mı?
Algunos jugadores salieron. Hay algo nuevo, hay alguna novedad sobre, sobre qué van a salir, qué van a venir.
No, cuando haya algo nuevo lo vamos a anunciar. De momento estos jugadores están aquí. Eh, todos deberían volver el día diecinueve al campamento y luego tenemos prácticamente dos meses para, para hacer los transfers de, de entrada, también de salida.
Yeni bir gelişme olduğunda zaten kulübümüz bunu hemen haber verecektir size. Mutlaka bir bilgilendirme yayınlayacaktır. Bir gelişme olduğunda dediğim gibi hemen bunu haber vereceğiz. Biz de şu an oyuncularımıza yarınki maçtan sonra birkaç günlük bir ara vereceğiz ve ayın on dokuzunda hepsi geri gelecek. Hepsi tekrar kampa dönecekler. Biz de bunların üzerine çalışacağız ama dediğim gibi eğer bir gelişme olursa zaten bunu kulübümüz hemen bilgi verecektir.
Şunu da sormak istiyorum. UEFA ile ilgili olarak bir gelişme yaşandı. Dün Trabzonspor UEFA ile bir anlaşma imzaladı.
Sobre UEFA, ayer Trabzonspor ha firmado un contrato con UEFA sobre, porque, sobre los gastos y todo, porque hay algunas condiciones en ese contrato salió ahora.
Ee, ve bu anlaşma acaba planları etkiledi mi? Çünkü bir başa baş sözleşmesi ve yerine getirilmesi gereken koşullar var.
¿Qué piensa sobre ese contrato?
Bueno, tengo, no, no tengo ninguna información de ello.
Henüz bilgim yok o konuyla alakalı. Benim o konuda yorum yapmayayım o yüzden.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar.
Herkese merhaba. Trabzonspor ikinci hazırlık maçında MOL Fehervar'la iki iki berabere kaldı. İlk hazırlık maçında da Hajduk Split'le e, Hajduk Split'e iki sıfır mağlup olmuştu. Ancak e, maçta iyi olduğu yönler de vardı Trabzonspor'un. Ön alanda baskı yapmaya çalışması, hızlı, hızlı hücuma çıkmaya çalışması ama e, teknik direktör Nenad Bjelica sabah saatlerinde dahi antrenman yaptı takıma. Dolayısıyla fiziksel anlamda takımın yorgun olması çok normal bir durum ki kendisi de zaten bunu şöyle açıkladı. Benim takımım şu anda çok iyi bir görüntü veriyorsa burada bir eksiklik var demektir. Biz şu an değil, e, ligin başlayacağı on iki Ağustos tarihine kadar tam hazır olacağız. O zaman tam eksiklerimizi gidermiş olacağız. Fiziksel anlamda istediğimiz seviyeye geleceğiz dedi. Transfer çalışmalarıyla ilgili olarak da birkaç gün içerisinde bir hareketlilik yaşanmasını bekliyoruz ama bu e, diğer takımlarla alakalı değil. Bizim diğer takımlarla bir sıkıntımız yok. Biz kendi kadromuzu güçlendireceğiz. Kendi kadromuzda gidecek oyuncularla alakalı kararımızı vereceğiz. Bu konuda gerçekten çok yoğun bir çalışma içerisindeyiz. Kendi standartlarımıza göre oyuncular bakıyoruz dedi hala. Özellikle e, gidecek oyuncularla ilgili de önümüzdeki günlerde e, bazı kiralık ayrılıklar olabileceğini de işaret etti. Bu konuda genç oyuncuların takımdan ayrılma ihtimali yüksek gözüküyor. O kendisi isim vermedi ancak kiralık ayrılıklarla ilgili önümüzdeki günlerde bazı gelişmeler yaşanabileceğini söyledi. Bugün özelinde ben savunmada Benkovic'in duruşunu beğendim. E, gayet güçlü, basan, tempolu e, oynayan bir oyuncuydu ama yüksek tempolu maçlardaki görüntüsünü de tabii ki çok merak ediyorum. Bu maç biraz daha e, düşük tempoda olan bir karşılaşmaydı ama bugünkü görüntüsü bence iyiydi. E, Orsic bugün çok e, üretken gözükmedi. Oyuna sonradan giren takım biraz daha e, tempoluydu. Onların e, kazanma arzusu biraz daha dikkat çekiciydi. Yarın Türkiye saatiyle on iki otuzda bir hazırlık maçı daha oynayacak Trabzonspor Slovenya ekiplerinden Celje ile. Bugün oynamayan oyuncuların yarınki karşılaşmada forma giymelerini bekliyoruz. Büyük ihtimalle orada da yine çok sayıda değişiklik yapacaktır Nenad Bjelica ve yarın e, bu maçın ardından oyunculara da iki gün izin verecek. on yedi on sekizinde izinli takım on dokuzunda tekrar toplanacak ve çalışmalar e, burada Slovenya'da kaldığı yerden devam edecek. E, fiziksel anlamdaki eksiklikleri gidermeye odaklanmış durumda Bjelica ve buna gerçekten çok yoğun bir şekilde çalıştığını da e, söylemekte fayda var.
Ormanın içerisine, dağın eteğine gerçekten çok mükemmel bir e, tesis yapmışlar. Gerçekten helal olsun. Herkese kolay gelsin. Yarın maç sonu yayınıyla tekrar karşınızda olacağız. Bu arada yarınki karşılaşmayı bildiğim kadarıyla şu ana kadar bir yayıncı kuruluş yayınlamıyor ama eğer burayla ilgili bir değişiklik olursa da onu paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.